Dostlarım, işimiz erkenden bitti. Saat 12.30 ve biz 4 adresimizi teslim ettik, geldik. Şimdi bana ekstra bir rit verdiler. Aracı boşaltırlarken ben de hemen hanımın bana koymuş olduğu kumanyaları ısıtayım. Yemeğimi yiyeyim, molamı yapayım burada. Bakın, şoförler için böyle bir yer ayarlanmış şirketimizde. Şurada bir kahve makinemiz, mikrodalga fırınımız ve arıtma suyumuz. Burada da bir, hatta iki tane buzdolabımız ve saklama yerleri var arkadaşlar. Hemen kaşığımızı da şöyle içine koyalım. Arkadaşlar, en haz etmediğim şeydir. Açılmayan poşet, yavaş internet. Evet, hemen mikrodalgamızın içine koyuyoruz. Yemeğimiz ısınırken biz de aşağıya bir ihtiyaç gidermek için inelim. Bakın arkadaşlar, burası da tuvaletimiz. Bir adet pisuvarımız, bir adet klozetimiz var. Şurada da arkadaşlar şoförlerin duş alması için bir duş var arkadaşlar. 7/24 sıcak su var burada. O zaman bana kolay gelsin dostlarım. Şuradan bir yandan da kendimize bir sıcak su koyalım. Oh. Biraz daha koyalım. Yeterli. Vay. Milimi milimine. Buradan yemeğimize bir bakalım ne kadar ısınmış ya da ısınmamış. Biraz daha ısıtabiliriz. Evet. Şuradan hemen çayımızı demleyelim. Evet, şimdi karnıyarığımız ve pilavımız masamıza koyalım. Çayımızı, kaşığımızı ve elbette ki poşetimizi alalım. İşte dostlar, bir tırcının öğle yemeği. Bana afiyet olsun mu o zaman? Haydi bakalım. Dostlarım, bakalım ne yüklemişler. Öğleden sonraki rotamız için bakalım bize ne yüklemişler arkadaşlar. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi birinci paletimiz ve diğer adrese gidecek ikinci paletimiz. Koskocaman 13.60'lık trailer. İki tane palet için bir sefere daha çıktı arkadaşlar. Çalışmış olmak için çalışacağız. Hadi bakalım, teslim etmeye gidelim bunları.